Merhaba, ben Elif Deniz Öztürk. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir Hikaye Bir Egzersiz serisinin yeni videosu için karşınızdayım. Bugünkü videoda paylaşacağım hikaye benim uzun yıllar düstur niteliğinde tekrar ve tekrar okuduğum ve her seferinde iyi bir hatırlatıcı olduğunu hissettiğim değerli bir hikaye. Yaşlı bir çiftçinin hikayesi. Hazırsanız başlayalım. Köyün birinde bir yaşlı adam varmış. Çok fakirmiş ama kral bile onu kıskanırmış. Öyle dillere destan bir beyaz atı varmış ki, kral bu at için ihtiyara neredeyse hazinesinin tamamını teklif etmiş ama adam satmaya yanaşmamış. İhtiyar adam, "Bu at bir at değil benim için, bir dost, İnsan dostunu satar mı?" dermiş hep. Bir sabah kalkmışlar ki at yok. Köylü ihtiyarın başına toplanmış. "Seni ihtiyar bunak, bu atı sana bırakmayacakları, çalacakları belliydi. Krala satsaydın ömrünün sonuna kadar beyler gibi yaşardın. Şimdi ne paran var ne de atın," demişler. İhtiyar, "Karar vermek için acele etmeyin. Sadece at kayıp deyin. Çünkü gerçek bu. Ondan ötesi sizin yorumunuz ve verdiğiniz karar. Atımın kaybolması bir talihsizlik mi yoksa bir şans mı? Bunu henüz bilmiyoruz. Çünkü bu olay henüz bir başlangıç. Arkasının nasıl geleceğini kimse bilemez," demiş. Köylüler ihtiyar bunana kahkahalarla gülmüşler. Aradan on beş gün geçmeden at bir gece ansızın dönüvermiş. Meğer çalınmamış, dağlara gitmiş kendi kendine. Dönerken de vadideki on iki vahşi atı peşine takıp getirmiş. Bunu gören köylüler toplanıp ihtiyardan özür dilemişler. "Sen haklı çıktın. Atının kaybolması bir talihsizlik değil, adeta bir devlet kuşu oldu senin için. Şimdi bir at sürün var." İhtiyar, "Karar vermek için gene acele ediyorsunuz. Sadece atın geri döndüğünü söyleyin. Bilin, en gerçek sadece bu. Ondan ötesini ne getireceğini henüz bilmiyoruz. Bu daha başlangıç." Köylüler bu defa açıkça ihtiyarla dalga geçmemişler ama içlerinden bu herif sahiden gerizekalı diye geçirmişler. Bir hafta geçmeden vahşi atları terbiye etmeye çalışan ihtiyarın tek oğlu attan düşmüş ve ayağını kırmış. Evin geçimini temin eden oğul şimdi uzun zaman yatakta kalacakmış.
Köylüler gene gelmişler ihtiyara. Bir kez daha haklı çıktın. Bu atlar yüzünden tek oğlun bacağını uzun süre kullanamayacak. Oysa sana bakacak başkası da yok. Şimdi eskisinden daha fakir, daha zavallı olacaksın, demişler. İhtiyar, siz erken karar verme hastalığına tutulmuşsunuz. O kadar acele etmeyin. Oğlum bacağını kırdı, doğru. Ötesi sizin verdiğiniz karar. Ama acaba ne kadar doğru? Hayat böyle küçük parçalar halinde gelir ve ondan sonra neler olacağı size asla bildirilmez. Birkaç hafta sonra düşmanlar kat kat büyük bir ordu ile saldırmış. Kral son bir ümitle eli silah tutan bütün gençleri askere çağırmış. Köye gelen görevliler ihtiyarın kırık bacaklı oğlu dışında bütün gençleri askere almışlar. Köyü matem sarmış. Çünkü savaşın kazanılmasına imkan yokmuş. Giden gençlerin savaşın sonunda ya öleceğini ya da esir düşeceğini herkes biliyormuş. Köylüler gene ihtiyara gelmişler. Gene haklı olduğun ortaya çıktı. Oğlunun bacağı kırık ama hiç değilse yanında. Oysa bizimkiler belki asla köye dönemeyecekler. Oğlunun bacağının kırılması talihsizlik değil, şansmış meğer. İhtiyar, siz erken karar vermeye devam edin. Oysa ne olacağını kimseler bilmez. Bilinen bir tek gerçek var. Benim oğlum şu an yanımda, sizinkiler askerde. Ama bunların hangisinin talih, hangisinin şanssızlık olduğunu sadece Allah biliyor. Evet sevgili meddah dostlar, acele karar vermeyin. Hayatın küçük bir dilimine bakıp tamamı hakkında karar vermekten kaçının. Karar, aklın durması halidir. Karar verdiniz mi akıl düşünmeyi, dolayısıyla gelişmeyi durdurur. Unutmayın, hayatta bir yol biterken yenisi başlar. Bir kapı kapanırken başkası açılır. Bir hedefe ulaşırsınız ve daha yüksek bir hedefin hemen oracıkta olduğunu görürsünüz. Çin düşünürü Lao Tzu. Bu hikaye benim için gerçekten kıymetli bir hikaye. Olan ve yorumları ayırmaya yeni başladığım dönemde gerçekten de yorumlarımızla nasıl gerçeği çarpıtabildiğimizi görmemi sağlayan hikayelerden biri ve zaman zaman dediğim gibi hatırlamayı seçtiğim bir değerli hikaye. Bu hikayeden yola çıkarak egzersiz olarak ne yapabiliriz?
Olan ne ve bizim ona yaptığımız yorum ne ayrımını yapabiliriz diye düşünüyorum. Gerçek, üzerinde katıksız yorum olmayan ve herkesin hemfikir olacağı hal. Tıpkı su bardağının içerisindeki suyu dünyanın neresine götürürsek götürelim su yorumunu aldığımız gibi gerçek de basit, net bir şekilde ve herkes tarafından aynı olandır. Oysa ki çoğunlukla yorumlarımızı gerçek zannetmekteyiz ve zaman geçip o yorumlar geçersiz hale geldiğinde bile bazen fark edemeyip gayet o gerçeklikmiş gibi yaşayabiliyoruz. Bu halden kurtulmak için de ilk adımlardan bir tanesi gerçekte olan ne ve benim yaptığım yorumlar ne ayrımını yapmak. O yüzden dilerseniz önümüzdeki bir hafta boyunca dinlediğimiz tüm hikayelerde veya insanların bize tüm söylediklerinde, bizim anlattıklarımızda zaman zaman durup bir dakika, burada sadece olan ne ve benim yorumum ne ayrımını yapalım. Dilerim hem hikaye hem de bu egzersiz hayatınıza yeni bir bakış açısı getirsin. Hayat olanlardan ibaret ve olanlar bizim yorumumuz olmadığında gayet nötr. Ne iyi ne de kötü. Biz yaptığımız yorumlarla, bir nevi yazdığımız hikayelerle kendimizi bazen cennete, yalancı, bazen cehenneme atabiliyoruz. Ve işin en basit haliyle aslında sadece salt olana bakabilsek bile büyük bir özgürlük alanı ve büyük bir sevgi alanına açılacağımızı göremeyebiliyoruz. Hadi gelin bu hafta inşallah o alanı kendimiz için mümkün kılalım. Herhangi bir sorunuz veya paylaşımınız olursa yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve sevdiğiniz kişilerle paylaşmayı hatırlayın lütfen. Bir hikaye bile bazen büyük bir farkındalık yaratabiliyor. Paylaşalım ve paylaştıkça da bilgeleşelim, çoğalalım, yepyeni hayatların mümkün olduğunu görünür kılalım. Bir sonraki videoma dek görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Özümden özünüze sevgilerimle.